Kadir.
O şimdiden söyleyeyim, etraf böyle ultra skinlerle dolacak, böyle parlayan cinsten.
Kadir geldi mi?
Battle Pass'te bile vardı bir tane, o yüzden. Hı hı. Etrafta olacak. Rose'un 2.0'ı çıkacak. Bir tane bundle gelecekmiş. Simsiyah böyle böyle şeyi bile yok yani, böyle derisinin hiçbir şeyi gözükmüyor. Evet, şu anda da öyle zaten. Reddit'te falan bu adam oyunu yerin dibine sokuyorlar. John Wick'i getirin.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
34. O zaman kamışa su yürümemişti.
Playtime's over, mate. You're going
Yok bilmem.
Erray'ını kurtarmak.
to the war zone.
Ben televizyon izlemiyorum.
Şeyi getirebilirler bak. Terminator'daki Arnold bilmem neyi.
Battle Royale.
Ama o çok kaslı o adam.
Mark a drop point for your team.
Bu oyundaki kalıplara uymaz ya.
You'll lead them in.
Nereye atacağız?
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Kadir sen tek mi kaldın? Kadir. Kadir nerede? Yo ya yemeğe gitti, gelecekti de o.
Yemeği yedi zaten o. İzleme isteği attı da.
Yedi mi? Nerede?
Targets are up. Get to work.
Hap abi silahın varsa orada al onu.
Nerede Apo abi?
İtfaiyenin kulesinde açık.
Çatıya. Çatıya indi.
Direkt gittin oradan yani.
This is the Gulag. Survive and you can redeploy.
Aa!
You win this fight and you return to the front line.
Çatıda orada ne geziyor?
But if you lose, you're done here.
Aa, zıplamış. Dead Silence basmış bir de adam.
Sort them out or capture the objective.
Çok güzel.
Go back to the front line. You've earned it.
Sağlı sollu geldiler. Dead Silence'a geldi piç.
Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
Oğlum bir tek sen kalmışsın zaten. Soner mi vardı elinde?
Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate has been cleared for redeployment.
Abi pompalı verdi.
Ben görevi alacağım. Kim çıktı? Selim sen. Bekle. Görevi alayım.
Target area. You don't have long.
Allah'tan karşıma bot geldi ya.
Teammate redeploying to the AO.
Scavenger contract mark. Scavenger contract mark. Cancel that.
Your teammate's done in. They're returning to base.
Izdırabını sikeyim onun ya.
Apo abi seni almaya geleyim mi helikopterle?
Olur, fark etmez.
Yoksa şu motor atlayıp mı geliriz?
Burası lootlanmamış.
Eren beni alsana marketten amına koyayım. O Legendary var.
Contract is complete. You're cleared for higher payout.
Aa, Eren balını sikeyim. Direkt drop da çekiyoruz amına koyayım.
Geleyim mi Eren oraya?
Kaç? 9K çıktı amına koyayım ya.
Seni almaya geliyorum. Adam mı indi? Adam indi aynen. Şuraya. Yakın eve. Apo abi seni almaya geliyorum. O aynen o öyle yapıyor şu anda. Parayı markete atacağım. Seni arkana atıyorum bak parayı.
Losing ground.
Ha siktir. Çok yakın geldi dayı.
Adam çimlerin içine yatmış bekliyor ama şimdi.
Yere mi yatayım?
Apo abi al. Helalsin be. Ha doğru, evet bende bedava var.
Geldim geldim amına koydum adamları.
Adam. Abi seri gelmemiz lazım. Çekelim şu drop'u.
Al. Hadi at buraya, at at.
Friendly UAV overhead.
Abi UAV açtım, atar mısın?
Abi ya yanımda adam var. Abi nasıl temizlediniz siz burayı ya?
Abi sen niye oraya indin ki?
Çok boş konuşuyorsunuz ya. Çok boş konuşuyorsunuz ha. 10 konuşmadan 8'i boşa ya.
Beleşi olan var mı?
Yok. Apo abinin böyle işi yok.
Ya loot'tan para çıkar. Burası lootlanmamış ya, bir bakın ya.
Aşağıdaki
Nereden yiyorsun? Gel bana.
birini çektim.
I got you, bud.
Basamaz. Kaldırın.
Eren tut. Dam dam.
Çok iyisin.
At oraya Semtex'i.
Grenade out!
İyi oyuncusu vardı onun.
At bir daha Semtex. Bas Semtex'i.
Abi düşme. Adam şu klimanın arkasında.
Heh.
Hostile spotted.
Var. Tamam abi, bir saniye. Neredeler bunlar şimdi? Oğlum zaten ölüydü amına koyayım. Ha. Paraları var mı? Zırh lazım bana da. Eren zırhın var mı?
Var abi. Attım şuraya.
Batuhan seçili alsan arkandan seçili.
Nerede abi? Yok ki.
Arkanda dön dön dön. Burası değil. Dön geri geri dön.
Şöyle mi?
Az önce ya hayır geri dön.
Şu.
Bak git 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 sola dön. Sola dön. Burada bak gördün mü?
Aa, o nereye girmiş o ya? İki eliz. Apo abi alın, Apo abi. Al attım.
Neyse amına koydum kutusu. Buraya da çıkamıyoruz. Nasıl bir yere attınız bu drop'u amına koyayım ya.
I'll take the field.
Tamam, ben alıcı çıkarttım.
Öyle yaptım zaten.
Araba geliyor bir tane, gördünüz mü? Şurada var.
Hap abi gel. Al zırh. Zırh al Hap abi.
Assault rifle located.
Friendly loadout drop on the way.
Oradan merdiven var. Merdivenden de gelebilir.
Evet, orada merdiven var. Şurada.
20 metre. Merdivenden çıkıyor büyük ihtimal.
Indicating waypoint.
Gas is moving in. New safe zone located.
Drop'ta çat... Bakayım. Tek miydi lan bu?
Bilmiyorum.
Şu drop'a gidelim, bir ghost alalım. Adam burada geldi geldi geldi.
Got movement. Got movement.
Buradalar.
Hostile. Throwing frag grenade.
İki gördüm.
Şurada da adam var.
Hostile spotted.
Oy.
Seçil var.
Found some armor.
Var var.
Tamam, para var ama önümüzdeki yerlerde de evin o tarafta da adam vardı. Bekleyeceğiz.
Bende gaz maskesi var.
He?
Dikkat et.
Losing ground.
Bence ayrılma.
Şöyle.
Apo abi.
Hostile spotted.
Ben seni kaldıracağım Batuhan. Bende bedava var.
Hayır, ben kaldırman için değil. Biliyorum ki bedava olduğunu gördüm şu an.
Şöyle parayı vereyim de abi. Ha gerçi bedava doğru.
Bende bedava var.
Çıkın bence, geç kalmayın. Senin numaran yok ki bende. Nereden alacağım?
You're the last one on your team.
Bir dakika abi, şu bitsin.
Finish the job. The enemy Took that one, but we'll be back to finish.
Sen numaranı versene bana abi. Evet. Yo, normal mesaj atayım.